Ben bakarım. Hoş geldin abay.
Hoş bulduk. Merhaba.
Hah, gel abay gel.
Ben hiç gelmeyeyim Bedar Ana. Feride'yi dershaneye götürecektim. Ama bugün gitmeyecek sanırım.
Yok yok gideceğim. De zaman nasıl geçtiğini anlamamışım. Hazırlanırım hemen.
E oğlum ayakta kalmayın, gelin oturun Feride gelene kadar.
Geç geç.
Sağ olun.
Nasılsın oğlum, iyisin?
İyiyim, sağ olasın Bedar Ana.
Ee abay, ne düşünüyorsun Feride hakkında?
Ne gibi?
İş konusunda canım, başka ne olacak? Yani memnunsun.
İyi, iyi. Çok iyi. Tabii zamanla daha iyi olacak.
E bana da bol bol hayır duası edersin artık.
He.
Yani iş konusunda. Çok katkım oldu malum.
Tabii, tabii. Ederim mutlaka. Ya bugün keşke dershaneye gitseydin. Şimdi anlatılanları kaçıracaksın.
Yok yok önemli değil. Zaten ilk derste işlenecek konuları biliyordum.
İyi o zaman. Bugün de senin için etrafımızı tanıyalım dersi olsun, değil mi?
Değil mi? Lazım. Mardin'deyken televizyonda seyrederdim İstanbul'u. Çok hoşuma giderdi. Bir gün göreceğim hiç aklıma gelmemişti.
Televizyonda izlediğin gibi miymiş peki?
Bilmem. İkisi farklı. Başka yerler görmüştüm televizyonda.
Başka derken?
Pierre Loti diye bir yer görmüştüm.
Hı. Güzeldir Pierre, evet.
Babamla birlikte izlemiştik. Çok hoşumuza gitmişti. Hatta birlikte gideriz babam demişti ama ömrü vefa etmedi.
İstersen ben götürürüm seni.
Gerçekten götürür müsün?
İstersen.
Olur.